Günün değil.
Benim. Bu ben hepsini görüyorum ha.
Evet. Bugün Erva ne yapıyoruz biliyor musun? Hayır, doğum günün değil bugün. Bugün 40. abonemizi kutluyoruz. Evet. Hatta birazdan anne çekecek. Hatta onları tekrar yakacağız iki tane daha. Dur bekle, birlikte üfleyelim. Anneciğim sen de çek bizi. Şöyle. Şu şekilde.
Peçeteler çok güzel.
Beğendin mi Erva? Sabahtan beri bunu hazırlıyorum. Sabahtan beri. Böyle gerçekten çok güzel şarkılarımız var. Ama ben bir şarkıyı kapatayım.
Benim doğum günümü istiyorum.
Bugün senin doğum günün olmasa da bugün bizim günümüz, tamam mı?
Evet, benim günümüz.
Hop. Şuradan gel keselim şunu bir güzel. Gel gel gel. Dur. Burada.
Ben de keseyim.
Dur. Bekle. Heh. Şöyle keselim. Aa, tamam kestik. Kestik sayalım, tamam mı? Evet, kestik arkadaşlar. Pastamızı. Aa, biz dilek tutmayı unuttuk. Ama neyse arkadaşlar, inşallah yani böyle büyük bir aile oluruz, değil mi?
Evet, aile oluruz.
Erva niye oraya bakıyorsun? Bak orada kamera. <laughs>
Ama biz hiçbir şey demedik.
Erva, şöyle pastanın yanına.
Ben bunu mu yiyeceğim şimdi?
<laughs> Sen koydun oraya Erva. Bak şimdi bunu da ısıralım mı? Sen ısır. Büyük ısır. Beğenmedin mi?
Hayır. Beğendim.
Ben böyle kendime bir dilim ayırdım. Sen ister misin?
İsterim bence.